Albert Einstein, disleksi. Ikea'nın kurucusu. Disleksi. Ya Candündar disleksi. Yazar ya adam. Okumak yazmakta zorlanıyor ama yazar. Bunun dezavantajı değil avantajlarını savunuyor. Muhammed Ali, <laughs> disleksi. 2004'te İngiltere'de Charles İşletme Fakültesi'nde basın bülteninde yayımlanıyor. Bültenin başı girişimcilerin disleksi olma olasılığı 5 kat daha yüksek. Çünkü adamlar bütüncül görebiliyor kardeş. Hatta ha burada bir yerde 2003 nerede o 2003? Ha bak ha burada. 2003'te diyor BBC milyonerleri inceleyen bir araştırma yapmış. Sıfırdan milyoner olanların disleksi olma olasılığı nüfusun geri kalanına göre 4 kat daha yüksekmiş. Peki başarı nereden geliyor diyor. Başarılı bir girişimci olmak için diyor büyük resmi görmek gerekiyor. Yaratıcı düşünmeyi, sezgiselliği, kendini ifade edebilmeyi, farklı fikirler arasında bağlantı kurabilmeyi gerektiriyor. Bu saydıklarım var ya, disleksinin genel özellikleri. Düşünsenize diyor, kimliğiniz diyor en güçlü yönleriniz yerine en zayıf yönlerinizle şekilleniyor diyor. Mesela diyor beyin cerrahı Ahmet Bey yerine kalecilikte kötü performans sergilediği için Kova Ahmet diyorlar. Bu adil mi diyor. Aynı şekilde disleksi okuma yazmakta zorluk çekebilir. Ama bu insanlarda gerçekten çok güçlü farklı bir beyin var diyor. Sadece bunu öne çıkartmaya çalışmamız gerekiyor diyor. Disleksinin avantajlarından bahsediyor. Diyor ki disleksi ağacı değil ormanı görür diyor. Problemlere farklı açıdan bakabilirler diyor. Empati kurabilirler diyor. Görselleştirme ve üç boyutlu düşünebilirler diyor. Hayalleştirebilirler diyor. Çok güzel anlatıyor. Gerçekten çok güzel anlatıyor. Yani okuyun. Ciddi anlamda okuyun. Özellikle etrafında disleksi dedim değil mi? Gene diyorum okuyun. Disleksiler diyor kalıp dışı düşünebiliyorlar. Bu da onları zengin yapıyor. Disleksinin neden hastalık olmadığını, neden özel bir yetenek olduğunu anlatan çok güzel bir kitap. Ve kitap alıntılarının devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla. Bugün kitabın son günü. Teslim etmek zorundayım. Aynı şekilde Oso, Bir Sabun Köpüğüdür Hayat. Çok güzel bir kitap. Tavsiye ederim.